Uyudu. Hadi yatıralım artık. Gel. Şöyle rahat rahat uyusun. Merak etme. Onu bizden kimse alamaz.
Aklıma geldikçe deli oluyorum Fahriye.
Onun istediği de bu huzurumuzu kaçırmak.
Ahmet Cemil'in oğlu. Ne yaparsak yapalım bu gerçeği değiştiremeyiz.
Böyle konuşma Salih. Onun babası sensin. Onu sen büyüttün. Ateşi çıktı, geceler boyu başında bekledin. Hadi düşünme artık bunları.
Ömer, hadi uyan artık.
Teşekkür ederim.
Şu ortamın tadına varalım biraz.
İyi tamam.
Bu gece senin için bir başlangıç olsun. Kendine haksızlık ettiğini düşünmüyor musun Ömer? Kaç erkek vardır senin yerinde olmak isteyen? Gençsin, yakışıklısın, en az benim kadar. Kariyer desen o da var. Daha ne duruyorsun?
Haklısın Cem. İş güç derken çok ihmal ettim kendimi.
Ben de onu diyorum işte. Şu güzel kadınları kendinden niye mahrum ediyorsun? Aramıza hoş geldin Ömer.
Eline sağlık kızım. Sofra harika görünüyor.
İnşallah tadını da beğenirsiniz.
E sen yaptın ya, tabii beğenirim.
Salatanın yağını limonunu da Yılmaz gelince koyarım.
Yılmaz bu gece gelmeyecekmiş.
Ya.
Otelde kalacakmış yine. Neyse ayırır dolaba koyarız, gelince yer.
Hı hı. Soğusunlar, dolaba ayırırım ben.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.